E, elitlerin kaos düzeniyle dünyayı yönlendirmeye Evet, Çalar Saat başlıyor. Hamza, bu programa da başlıyoruz ama şunu söyleyeyim sana. Ee, Adana'da çektiğimiz programda altta Kur'an-ı Kerim okunuyormuş. Şimdi ben biraz önce siz söylediğinizi seyrettim. Ee, şunu söyleyelim bizi izleyenlere, bizim bundan hiç haberimiz yok. Yani yemin de edebilirim üstüne. Ee, böyle bir şey nasıl oldu sence?
Ya bunu tartıştık. Belki bir radyo sinyali e, araya girmiş olabilir. Tabii şunu da söyleyelim. Sanki Kur'an-ı Kerim geliyor. Yani bizim biz koymadık yani şey yapıyormuş gibi olmasın.
Ya biz koymuyoruz.
Kur'an o gelsin tabii ki arttan sorun değil ama bizim hiç haberimiz olmadan böyle bir şeyin yayına karışmış olması ilginç bir fenomen gibi geldi bize.
Gel, sorun yok.
Onun için şaşırdık bize.
Yani bizi de şaşırttı. Ee, izleyenleri de şaşırtmış olabilir ama bizim bunda herhangi bir dahilimiz yok. Onun bilinmesi için böyle bir açılış yaptım. Şimdi e, Hazreti Nuh boyut değiştirmiş olamaz mı diye bir soru gelmiş. Bu Hazreti Nuh'la ilgili e, biraz gizemli olan, kafa karıştırıcı olan yönleri bir konuşalım bu programda.
Tamam. Hazreti Nuh'un e, zamanda yolculuk yapmasını herhalde kastediyor.
Yani evet, ben de şimdi e, yeni bir kitap hazırlıyorum. O yönde bazı düşüncelerim var.
Evet. Evet. Yani zam- zaman yolculuğu veyahut da o daha önce konuştuğumuz bir şey vardı. Tekrardan hani girmemek için çok şey yapmayacağım ama ama en nihayetinde bir teknolojiden bahsedildiği o açık. Çok net olduğu için her şey olabilir ama açıkça şu boyuttur, şuradan buraya geldi gibi ben bir şeyle karşılaşmadım.
İleri bir teknoloji var.
Kur'an-ı Kerim'de bir ayetle.
Ben söyleyeyim istersen birkaç konu. Sen onun üzerine yorum yap.
Tamam tamam.
Şimdi mesela e, Hazreti Nuh'la ilgili e, Nuh suresindeki ayetlerde şöyle bir şey var. Bir eceli müsemmadan bahsediyor. O ayetin hemen sonunda eceli müsemma e, söyledikten sonra ecel Allah geldiği zaman ertelenmez diyor. Ama eceli müsemma içerisinde siz Allah'a dönerseniz bu ertelenebilir. Sizin hayatınız yeniden uzayabilir manasında bir ayet var.
Evet, o, o da çok ilginç. Evet.
Şimdi bu eceli müsemmaya bir bakmamız lazım. İkincisi e, ficacen subule diyor. Ficacen subule diye bir ayet var. Bunu geniş geniş yollarda ilerleyebilsin, ilerleyebilirsiniz diye e, Allah yapıyor diye böyle bir ayet var. Fakat ondan önceki ayette bast kelimesi geçiyor ve biz arzı genişlettik, uzattık diyor. Şimdi bu arzın uzatılması, bu ficacen subule, mesela ficaç e, genişleme diye çevirmişler onu da. Fakat bast kelimesi de genişleme. Ama niye burada üstteki ayette bast kelimesini kullandı, altta da ficaç kelimesini kullandı? Bunu da ikisini bir ayırmamız lazım. Şunu söyleyeyim ben.
Dünyanın genişlemesini ben şöyle yorumluyorum. Benim zaman e, kesitlerinin yan yana bir arada bulunması teoreme göre bütün zamanlar yan yana hizalanmış olarak duruyor. Bunlar soyut mekanları ile birlikte var. Işık hızında sistem hareket ettiği için, yani galaksiler yukarıya doğru ışık hızında gittiği için bunlar soyut kütle olarak mevcut. Yani eksi değerde kütleleri mevcut. Ama ışık hızının altına inildiğinde biz somut kütleyi, yani şu anda yaşadığımız mekanı görebiliyoruz. Işık hızı aşıldığı zaman da benim iddiama göre bu soyut kütlelere ulaşınca oralarda somut olarak karşımıza <clears throat> çıkacağını ben düşünüyorum. Bu genişletmeyi yani
Şimdi bu senin bu teorinde destekleyici bir şey söyleyelim. bin dokuz yüz yetmiş bir yılında bir deney yapıldı. Atom saatleri var. Çok hassas saatler bunlar. Saniyenin milyarlarda biri kadar küçük zaman parçacıklarını, aralıklarını ölçebiliyorlar.
evet.
Küçük anları ölçebiliyorlar. Bu iki tane saati aynı şekilde kurdular. Bunlardan bir tanesini bir jet uçağına koydular ve bir süre havada bu e, seyahat etti uçakla.
Evet.
Belli bir hız kazandırdılar.
Evet.
Einstein'ın e, yani izafiyet teorisinin özel görelilik kuramına göre hıza göre izafi olabiliyor.
Evet.
Yani cismin veyahut da kişinin hızına göre zaman izafi oluyor.
Yani dünyadaki saatle o senin söylediğin uçağın içindeki saat aynı zamanı verecek mi, vermeyecek mi diye baktılar.
Hıza göre saat farklılaşması lazım. Tabii E eşittir M C karenin açılımında böyle bir sonuç çıkması gerekiyor.
Evet.
Ve bin dokuz yüz yetmiş bir yılında bunu ispatladılar. Ama saniyenin e, milyarlarda biri kadar çok küçük bir zaman kesiti kalarak bunlar arasında bir fark oluştu.
Fark etmez o. Tamam.
Ama bu en nihayetinde şeyi ispat etti. Yani bunun böyle bu teorinin gerçekliğini. Şimdi böyle olunca
Yani neyi ispat etti? Uçağın içindeki zaman farklılaştı. Onu ispat etti.
farklılaştı. Evet, iki tane saat var en başta.
Evet.
Bunlar kuruldu. Ama bu deneyin sonunda saatler arasında saniyenin milyarlarda biri kadar küçük de olsa bir zaman farkı ortaya çıktı.
Fark çıktı. Fark.
Öyleyse şimdi iki tane saat aynı yerden çıkıyor. Birisi bir zamanda, birisi diğer bir zamanda. Küçük de olsun fark etmez. Bu ne demek? Birisi birine göre daha geçmişte, diğeri de gelecekte. Öyleyse hem geçmişin hem de geleceğin ve daha da öte geleceklerin, daha da eski geçmişlerin bir arada var olabildiğini de aslında bir taraftan da kanıtlıyor. Bu yan doğurdu bir sonuç bu.
Yani hız hız zamanı farklılaştırıyor.
Farklılaştırıyor. Farklılaştırıyor ama demek ki geçmiş bütün zaman kesitleri bir arada var ki aralarında fark oluştu. Birisi o zamanda kaldı, birisi öbüründe kaldı.
Evet. Evet.
Demek ki bütün kesitler, zaman hepsi, gelecek de dahil, hepsi hali hazırda mevcut.
Evet.
Ve biz onların arasında akıyoruz.
Evet. Şimdi ben mesela bu işte bast kelimesini, yani Allah sizin için dünyayı yaydı, genişletti kelimesini büyük patlamadan kıyamete kadar geçen dünyanın zaman çizgisi olarak veya zaman düzlemi olarak anlıyorum. Bu zaman düzlemindeki bütün anlar soyut olarak mevcut. Ama bizim şu anda yaşadığımız an ışık hızının altında olduğu için şu anı biz somut olarak görüyoruz. İkincisi ficacen subule, yani neyi konuşuyoruz biz? Hazreti Nuh boyut değiştirmiş olabilir mi? Yani ne demek bu?
Tufan gelecekte olmuş da gelecekteki tufandan, karşılarındaki tufandan bir araçla geçmişe kaçmış olabilirler mi? Onu konuşuyoruz. Ficacen subule aslında ficac şu demek, insanın iki dizinin arasındaki mesafe demek. Yani birbirinden uzak olan yollar. Ficacen subule dediği zaman subul yollar, ficac da birbirinden uzak mesafe olan yollar. Bunu şöyle anlayabiliriz. Bu Einstein-Rosen köprülerinin sanki Kur'an-ı Kerim'deki anlatımı gibi geliyor bana. Bunun Nuh suresi içinde söyleniyor olması da ve bir üstünde de dünyanın genişletilmesinden bahsedilmesi bana şunu gösteriyor. Burada sanki bu yollar vasıtasıyla Hazreti Nuh geçmişe kaçmış gibi bir anlam çıkıyor. Tabi bununla tam destekleyemiyoruz. Buradan bir şey yakalıyoruz ama bir şey daha var. Bu eceli müsamma meselesi. Eceli müsammanın yani e, belli bir zamanın olduğu kainatın kapanmasından önce eğer bir kara delik güneşi ve dünya sistemini yutarsa bundan, bu da bir kıyamettir. Buradan kaçılabilir mi acaba? Eğer yeterli teknolojin varsa kaçarsın. Nereye kaçarsın? Geçmişe. Çünkü zaten hızlanınca geçmişe gidiyorsun. Yani hız dediğimiz şey bizi mutlaka geçmişe götürür. Ee, ışık hızının üzerindeki hızlarda bu böyle olur. Işık hızının altındaki hızlarda zaten sistem geleceğe gittiği için sistem geleceğe gittiği için biz de geleceğe ulaşıyoruz.
Zaman senin için yavaşlamış olur.
Yani uçakla yapılan bir yolculuk da zaman yolculuğu olur ama ışık hızının altında olduğu için sen geleceğe gidersin.
Evet. Evet.
Yani yarınki İzmir'e gidersin.
Sadece senin için zaman biraz yavaşlar. Yerde kalan, sabit duran kişi için daha hızlı akar. E, o yolculuğun bittiği zaman onunla ara- aranda belli bir fark olur ama sen ona göre biraz daha geçmiştesindir. Mesela diyelim sen yirmi yaşında yola çıktıysan yirmi beş yaşına gelmişsindir yolculuğun sonunda. O elli beş yaşına gelmiştir gibi.
Evet. Şimdi e, buradan şunu ben çıkartıyorum. Burada eceli müsemmadan şunu anlıyorum. Kıyametin kopuşu eğer yerel olacaksa ve Hazreti Nuh tufanda yerel bir kıyametle karşılaşmışsa oradan gelecekten, yani gelecekte olmuşsa bu gelecekten geçmişe kaçıp dünyanın zaman çizgisi içerisindeki daha önceki zamanlarına gelmiş, yani bizim geçmişimize gelmiş ve oradan tekrar yeni bir insanlık boyutu açılmış olabilir.
Şimdi bu teorileri çoğaltabiliriz. Eğer bu bahsettiğin olay bu, bu şekilde olduysa Yecüc Mecüc'ün e, dünyaya saldırısı veyahut da onlar bir kara balçık gözeye batmaktayken orada Zülkarneyn'in bir müdahalesi var. Orada da bir kara deliğe batma hadisesi anlatılıyor.
Evet.
Buna benzer bir şey oluyor. O zaman bu başka bir olay olması lazım gibi geliyor bana. Yani bu dünyanın ve güneşin kara deliğe batmasından daha önceki dönemlerde yaşanmış bir olay gibi geliyor.
Sen geçmişe bağlıyorsun.
E, ama yok geçmiş tamam, yani geçmişte olarak normal düşünüyoruz ama hadi gelecekte bile olsa o kara deliğe kadar belki götürmemek lazım. Ama bir de başka bir teori var. O da şu, e, dünyada değil de başka bir gezegenden e, insanlığın buraya geldiğine dair, mesela benim savunduğum bir teori değil. Yani çünkü bunu savunacak herhangi bir delili yok, elimde bir bilgi yok, bir şey yok. Yani bu spekülasyon üzerinde çok tartışılan bir konu. Uzaydan mı geldi e, Hazreti Nuh? Başka bir gezegen. Bir de böyle işin böyle bir teori ayağı var. Sen ona ne diyorsun?
E, şimdi orada ayetlerden ben yola çıkıyorum. Ayetlerde hep dünya ile ilgili şeyler geçtiği için bu işin dünyada olması şart.
Evet.
Fakat biz bunu zamanını tespit etmeliyiz. Yani ben zaman üzerinde duruyorum ve zamanında gelecekte olabileceğini düşünüyorum. Çünkü gelecekte olabileceğine ait çok şey var. Benim bir teorim de şu. Kıyamet iki türlü kopar bu. E, eceli müsammadan çıkartıyorum bunu. Hem eceli müsamma hem eceli Allah sözleri geçtiği için kainatın tamamının kapanması, eceli Allah dediğimiz ertelenemez kıyamet. Ama diğeri eceli müsamma ertelenebilir kıyamet, çünkü kainatın geçmiş zamanları hala mevcut oluyor. Gelecekte bir kapanma başlamış olsa bile ki şu anda var mevcut, ben öyle düşünüyorum. Ve ondan kaçma imkanı var diye düşünüyorum. Çünkü bu da gelecekten geçmişe kaçmakla oluyor. Yani bunu biraz daha geliştirirsek, ben o kitapta, yeni kitapta hazırlıyorum bunları daha ayrıntılı olarak. Mesela e, zaman yolculuğu sadece geçmişe yapılabiliyor. Geleceğe zaman yolculuğu yapılamıyor. Ama şu var, senin gelecek dediğin nokta, mesela şu anda iki bin on altı senesindeyiz. iki bin otuz senesine baktığımız zaman o da uzayda bir koordinat noktasıdır. Ve o şu andaki bizim bulunduğumuz yerle arasında bir mesafe vardır. O mesafenin olması onu aslında geçmiş yapar. Bize göre tarih gelecek olmasına rağmen hızlandığımız zaman biz iki bin otuza yönümüzü çevirdiğimiz zaman oraya gideriz ve iki bin otuz senesini buluruz. Ama yaptığımız yolculuk gene geçmiş olur. Yani hızlandığımız zaman geçmişe oluyor.
Yani tamam, bu geçmişe doğru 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 söylüyorsun. Yani geçmişe gider ama eğer zamanda geçmişe gidebiliyorsan başka bir yöntemle, artık bilmediğimiz bir yöntemle, bilsek zaten yaparız bunu. Geleceğe de gidilebiliyor olması lazım.
İşte böyle gidiliyor geleceğe.
Şimdi <clears throat> geleceğe gidilemeyeceğini savunlar, savunanlar, sadece geçmişe gidilebileceğini savunanlar şöyle bir şeyi gözden kaçırıyor. Diyor ki ge- gelecek henüz yaşanmadı. Geçmiş yaşandığı için geçmişe gidebilirsin. Halbuki bu çok aslında bir mantık hatası var. O da şu. Eğer geçmişe gidebiliyorsan sen gelecekten geldin değil mi oraya? Yani oranın şeyine göre sen gelecektesin. O geçmişte senin geleceğinin de yaşanmamış olması lazım. Sen nasıl gittin? Demek ki senin de bir geleceğin var ve senin geleceğine de geçmişe gelen birileri bu güne gelebilir.
Onu şöyle şey yapalım. Bu biraz uzun konu aslında, belki <clears throat> bir ayrı bir buna program yapalım. İstersen bu şeylere devam edelim.
Tamam.
Bunu tartışalım.
Sorulardan değil mi?
Sorulardan devam ediyorum ben. Adem hermafrodit olabilir mi diye bir soru gelmiş.
Yani çift cinsiyetli mi?
Çift cinsiyetli olabilir mi diye. Biz onu ne demiştik? Benim iddiama göre Adem dişi olma ihtimali var. Hatta Kur'an-ı Kerim ayeti de bu konuyu konuşurken altında okunmuştu.
Hmm.
Yani e, Adem Dişi mi olabilir, erkek mi olabilir veya çift cinsiyetli olabilir mi? Ne diyorsun?
Bana göre erkektir çünkü ya bana göre değil, bütün genel kabule göre de böyledir zaten de. Çünkü Hazreti Adem'in bir peygamberlik durumu var.
Evet.
Bugüne kadar hiçbir kadın peygamber gelmemiş. Ve Kur'an'da e, biz erkeklerden peygamber gönderdik diye bir de bir ayet var. Rical yani rical demek erkek olan o kadın olmaz yani rical.
Hatta devlet adamı demek. Evet.
Tabii o devlet adamı da oradan geliyor. O çoğuldur zaten. Ondan sonra e,
Sen peygamber olduğu için erkek olması şart diye düşünüyorsun.
tabii ben öyle düşünüyorum, evet.
Ama şöyle bir durum var. Bizim bahsettiğimiz Hazreti Adem'in dünyaya gelmesinden önceki e, cennet diye bahsedilen yerdeki durumu. Benim bahsettiğim.
E o zaman e tamam, <laughs> o zaman cinsiyet mi değiştirirsin?
Şimdi senin söylediğin senin söylediğin dünyaya geldikten sonraki durumu. Şimdi dünyaya geldikten sonra zaten zevciyle beraber geliyor. Biz belki de onun zevcine Adem diyoruz, dünyadaki Adem'e, yani erkeğe. Biz zevcine. Ama cennette şöyle bir şey geçiyor.
Yani ben Adem'in değil de şeytanın çift cinsiyetli olduğunu düşünüyorum. Çünkü Kur'an-ı Kerim'deki anlatımlarda şeytan erkek gibi görünüyor ama e, şeytanın, girelim mi bilmiyorum o konuya ama Adem'le yani insanla, daha doğrusu şeytanla insanın e, birleşmesi ve oradan bir soyun ortaya çıkması şeytanın bir dişi vasfının da olduğunu gösteriyor.
Onu, onu nereden çıkartıyorsun? Onu da ayrı bir program yapalım. Yani hem dişi hem erkek, ama şöyle olabilir.
Evet.
Tek bir tek bir yaratıkta iki cinsiyet mi bu, yoksa onun dişisi de var, erkeği de var.
Bunu şeyde de görüyoruz. Yani sen bu evet evet yok, tek çift cinsiyetli bir yaratık.
Onu nereden çıkartıyorsun?
İblis. Bunu şeyde de var. E, sembolojide de karşımıza çıkıyor. Mesela göğüsleri olan e, bir erkek keçi kafalı böyle bir yaratık figürü.
Ama o sembolik olarak
Mesela Baphomet. Yani bunlar boşu boşuna mı verildi?
sembollerde öyle anlatılıyor olabilir. Ama e, bir cins olup bunun hem dişisi hem erkeği de olabilir.
Yani şimdi çoğu kişiye biraz ters gelecek ama ters değil aslında. Çok açık ayet var. Kur'an-ı Kerim'de, hatta onun nerede geçtiğini de bulup istersen birazdan bir sonraki videoda da onu, onu oradan okuyarak da yapalım.
Tamam, zaten onu şey yapacağız. Tamam.
Orada istersen onu anlatalım. Burada kafadan konuşuyormuş gibi olmasın.
Tamam, orada anlatalım.
Ayetleri çat çat koyalım yani. Kimse itiraz edemesin.
Tamam. Şey, e, Hazreti Zekeriya, e, Hazreti Yahya çocuğu oldu ve bu erkek olduğu için buradan erkektir diye böyle bir şey yazmışlar. E, bir soru sormuşlar. E, ama burada şu var. Hazreti Meryem'in de kadın olduğu halde, yani soy kadından mı gider erkekten mi gider biz tartışıyorduk ya.
Evet.
Hazreti Meryem'in de kadın olduğu halde e, Hazreti İsa çocuğu oldu. Yani buradan bir yere gidebilir miyiz? Bu cinsiyetin başlangıcının dişi veya erkek olduğu konusunda. Yani Kur'an-ı Kerim'deki ayetten arkadaşımız bize örnek getirmiş. Hazreti Zekeriya'nın oğlu erkek oldu. Erkekten geliyor soy diye.
Tamam.
Yahya olduğu için.
Nasıl öyle bir soru çıkar ki yani Zekeriya Erkekten evli, o da sonuçta bir kadınla evleniyor.
Yani orada erkek erkekten erkek zikredildiği için erkek etkilidir ve başlangıç erkektir, soy erkekten gelir manasında.
Ama biraz zorlama yorum olur. Yani çünkü Zekeriya'ya yani tamam biz Yahya'yı müjdeledik dediği zaman ayette var.
Bu şey demiş, İsrailoğulları böyle
Yani Zekeriya'ya Yahya müjdelendi diye Zekeriya'nın mı doğurması gerekiyor? Öyle bir şey olmaz ki. O zaman İbrahim'e de işte bir oğul müjdelendi. İshak veya İsmail isim geçmiyor ama yani Müslümanlara göre İsmail şey pardon İsmail birinci çocuk, e, İshak olması lazım o durumda ama İsa, İsmail olduğunu da savunuyorlar değil mi?
İshak var.
Klasik görüşte var yani İsmail'dir, onu kesmeye götürdü kurban etmek için.
O işte ardıllık kanunuyla ilgili bir şey.
O konu tartışmalı. O tartışmalı ya, kim gitti? İsmail miydi, İshak mıydı? Mesela Yahudilerle Hristiyanlar arasında çok tartışmalıdır o.
O zaman şu işte o konuyu da şey yapalım.
Şey Hristiyanlar Müslümanlar arasında.
Buna da ayrı bir program çekebiliriz yani.
Evet.
Evet, şu anda e,
Ama yani tam net olsun onu da söyleyeyim. Yani ben o şeyi katılmıyorum o fikre ben.
şimdi bu arkadaşımız şöyle bir yorum yapmış. İsrailoğulları kendi soylarını kadından temel alarak yürütüyorlar. E, ve siz de bunu
Yok abi öyle bir şey çıkmaz. O çok zorlama yorum var orada ya.
burada arkadaşımızın yorumu zorlama diyorsun sen. Yani ben de pek şey yapmıyorum. Çünkü benim düşüncem, yani bilim de bunu ispat ediyor şu anda. E, kadınlardan geçen kromozomlarla bu e, mitokondriyal D N A'nın içindeki genler çok rahat takip edilebiliyor. O yüzden kadından gelen bir e, temel bir soy olma ihtimali daha kuvvetli diye düşünüyorum. Şimdi bu programı burada bitirelim. Bundan sonra İblis, bu zaman konusu ve İsmail İshak konusu var.
Tamam İblis'i yapalım o bahsettiğim şey. Evet.
Bunlardan bir tanesini yapalım.
Evet. Tamam.
Evet, Çalar Saat burada sona erdi.